Olmak. Bilin bakalım ben hangi deyimi canlandırıyorum.
Hangi?
Çiftlikköy'de gerçekleştirilen "Gel Bul Bir Deyim, Bulamazsan Ne Deyim" sergisi ile deyimler adeta can buldu.
Buyurun gelin sizin de çorbada tuzunuz bulunsun. Benim deyimimin anlamı bir işte az da olsa katkıda bulunmak. Bilin bakalım benim deyimim.
O zaman şöyle biraz tuz atıyorum. Bu çorbada benim de tuzum bulunsun.
Çiftlikköy ilçesindeki 75. Yıl Namık Kemal İlkokulu ve Ortaokulu öğretmenlerinden Pınar Turaman'ın hazırladığı proje kapsamında öğrenciler, 22 deyimi çeşitli kostümlerle canlandırdı.
Altından bir şey gösteriyorsun. Aba altından sopa göstermek mi?
Merhaba, benim deyimin anlamı oyalanmak için türlü nedenler göstermek. Sizce ben hangi deyimi canlandırıyorum?
Sen bin dereden su getiriyorsun galiba.
Evet.
Değil mi?
Merhaba, benim deyimimin anlamı uzun süre üzüntü içinde bulunmak. Bilin bakalım ben hangi deyimi canlandırıyorum?
Sen acı çekmek deyimini canlandırıyorsun, değil mi?
Turaman, "Gel Bul Bir Deyim, Bulamazsan Ne Deyim" adlı projeyle, Türkçenin zenginliği olan deyimleri yaşatma ve öğrencilere kalıcı bir şekilde öğretmeyi amaçladıklarını söyledi.
Aşamamız oldu. Velilerimizin desteğiyle, çocuklarımızın azimli, gayretli çalışmalarıyla güzel bir çalışma ortaya çıktı. 22 deyimimiz var. Öğrencilerimiz bunları gerçek anlamlarıyla canlandırıyorlar ama aynı zamanda aslında o deyimlerin mecaz anlamlarını öğrendiler ve gelen konuklara da anlamlarını söyleyecekler. Konuklarımız da hangi deyimleri canlandırdıklarını bulmaya çalışacaklar. İpe un sermek, iki ayağı bir papuca girmek, sinek avlamak, baltayı taşa vurmak gibi deyimlerimize yer verdik. Projemizin amacı deyimleri kalıcı bir şekilde öğrencilerimize öğretmek, konuşmalarında, yazı çalışmalarında deyimleri kullanmalarını sağlamak. Çünkü şunu biliyoruz ki deyimler Türkçemizin en önemli zenginliklerinden biridir.
Halk Eğitimi Merkezi'ndeki programa katılan İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Sıddık Badıllı, Çiftlikköy Belediye Başkanı Ali Murat Silpagar ve davetliler, deyimleri tahmin etmeye çalıştı.
Evet. Ama ne çekiyor? Ne çekiyor hocam? <laughs> Acı çekmek, evet. Evet.
Vermek, bilin bakalım ben hangi deyimi canlandırıyorum.
Aba altından sopa göstermek.